etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önerge yok diyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 561 sıra sayılı kanun teklifinin çerçeve 16. maddesinin aşağıdaki şekilde değiştirmesini arz ve teklif ederiz. Madde 16, 5651 sayılı kanun 3. maddesinin 3. fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiş ve maddeye aşağıdaki fıkralar eklenmiştir. 3. Bu kanun kapsamındaki faaliyetlerini yurt içinde yürütenlere... Bu kanun kapsamındaki bildirimler yalnız yasal tebligat adreslerine veya bu kanun kapsamında bildirimleri almak için kurmuş oldukları elektronik şikayet mekanizmaları üzerinden yapılır. Yurt dışında faaliyette bulunanlar için bildirimler Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşme hükümlerine uygun olarak yapılır. Bu fukra, fıkra hükmüne uygun olarak yapılmayan bildirimler nedeniyle içerik, yer ve erişim sağlayıcıların sorumluluğuna gidilmez. 4. Başkanlık. Bu kanunun dördüncü maddesinin 3. fıkrası, 5. maddesinin 5. fıkrası ve 6. maddesinin 1. fıkrasında d edildiği uyarınca mahkemelerce talep edilen trafik bilgilerini isteyebilir. 5. Trafik bilgisi ancak bir suç soruşturması ve veya kovuşturması kapsamında mahkemelerce talep edilmesi halinde başkanlık tarafından içerik sağlayıcı, yer sağlayıcı ve veya erişim sağlayıcıdan alınarak verilir. Mustafa Kalaycı Konya Milletvekili ve arkadaşları Komisyon önergeye katılıyor mu? Katılmıyor Sayın Başkan. Hükümet? Katılmıyoruz Sayın Başkan. Sayın Bal buyurunuz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir kez daha huzurunuzdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Daha önce söz aldığım maddelerde basın hürriyetiyle demokrasi arasındaki ilişkiyi ifade etmeye çalışmıştım. Evet, basının üç tane mecrası var demiştik. Bunlardan bir tanesi yazılı mecra, gazete, mecmua vesaireleri. Bunların 11 yıllık AKP hükümeti döneminde köşe yazarlarının nasıl ve talimatlarla başbakanın emirleriyle işlerinden çıkarıldığını, bunların yüzü açtığını ve böylece yazılı basının kontrol et, kontrol edildiğini ifade etmiştim. Görsel basına ilişkin olarak da alo fatih hatlarının kurulduğu ve bu alo fatih hatlarının sadece bir tek televizyon kanalıyla ilişkili olmayıp yandaşlaşmış olan tüm kanallarda veya candaş olup da korkutulmuş vergi borçlarıyla veya vergi cezalarıyla korkutulmuş olan tüm kanalları kastetmiştim. Buna rağmen Sayın Başbakan ısrarla geride kalmış 3-5 tane cılız ve yayın alanı son derece zayıf olan televizyon kanallarını işaret ederek bunlarla hesaplaşma derdinde olduğunu bugünkü konuşmasında ve daha önce konuşmalarında da dinlemiştik. Sıra internete geldi. İnternette elbette sorun var değerli milletvekilleri. 11 yıldır AKP iktidarında bu sorun yaşanıyordu en azından bilmekteyiz ki Milliyetçi Hareket Partisi dinlenmiştir. Buna ilişkin internet yayınları yapılmıştır. Bununla ilgili deliller de Milliyetçi Hareket Partisi tarafından yetkili mercilere iletilmiştir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin internet kanallarına düşen yayınları ve görüntüleriyle ilgili olmak üzere Ömer Faruk Bayındır isimli bir kişinin bu işi organize ettiğini yetkili mercilere ilan ettik. Ömer Faruk Bayındır kim? AKP'nin belediye meclis üyesi. Ne yapmıştır? Yayınları yapan, Amerika kıtasında bulunan bir internet sitesine telefonuyla, kendi telefonuyla ne zaman yayınlayacaksınız, nasıl yayınlayacaksınız diye defalarca konuştuğu tespit edilmiştir. Telefon numarası bellidir. İki, bu şahıs kendi kredi kartıyla yayın ücretini ödemiştir. Kredi kartının numarası bellidir. Üç, Milliyetçi Hareket Partisi'ni gözetleyen siyah, donanımlı, camları siyahlaştırılmış bir araçtır ve bu aracın da fotoğrafları bildirilmiştir ve Sayın Bakan'a sorduk. Bulabildiniz mi faili? İkrar etti ki Sayın Beşer Atalay bulamadık. Yanında bulunan MİT mensupları vardı görüşmeler sırasında. Siz bulabildiniz mi dedik. Hayır bulamadık dediler. Ve bu görüntüler üzerinden Sayın Başbakan genel genel diyerek oy devşirme işini tamamladı. Sıra geldi 17 Aralık, 17 Aralık, 25 Aralık ve 2 Ocak. Demokrasi ve yolsuzluk tarihinde çok önemli 3 tane tarih. Bu tarihlerde ortaya çıkan yolsuzluk yok ve rüşvetle, kara parayla ilgili sorunlar AKP'yi son derece rahatsız etti. Çünkü bakanlarına, bakan çocuklarına ve oradan da Sayın Başbakan'ın ve çocuklarına kadar ulaşan bir operasyondu. Bu operasyonda AKP korktu. Telaşa kapıldı. Panik ile birlikte önce polisleri hakire yeksan etti. Arkasından hakim ve savcıların elinden dosyaları aldı. Fezlekeleri 45 gün Adalet Bakanı inceledi. Bunların içerisindeki delilleri ve muhtemel şüphelileri tespit etti. Gerekli tedbirleri aldı ve talimatlar yağdı. Bu talimatlar yargıya talimattı, polize tamir talimattı. Ankara böyle istiyor, soruşturmayı durdurun talimatı. Gün geldi iş basına yansıyınca AKP'nin aklı başına geldi. İnternette bu yolsuzlukların, tapelerin, konuşmaların, görüntülerin yayınlanmasını engellemek amacıyla bu kanun getirildi aynen HSYK kanununda yapılıp yapılan değişiklikle birlikte HSYK'nın AKP'nin şubesi haline getirilmesi gibi aynen dershanelerle ilgili kanunda olduğu gibi ve aynen polis teşkilatında yapılmış olan operasyonlar gibi Türkiye AKP'nin diktatörlüğüne doğru bir gidişatın içine sürüklendi. Değerli arkadaşlarım bütün bunlar sizin parmaklarınızla ortadan kaldırılabilecek bir iş değil. Bir bilen var. Cenab-ı Zülcelal her şeyi bilir, her şeyi. Teşekkür ederiz Sayın Bal. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi kutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 561 sıra sayılı kanun teklifinin 16. maddesiyle 5651 sayılı kanun 3. maddesine eklenen 4. madde metninden 4. fıkranın madde metninden çıkarılmasını ve diğer fıkranın buna göre teselsüs ettirmesini arz ve teklif ederiz. Ahmet Aydın Adıyaman Milletvekili ve arkadaşları. Komisyon önergeye katılıyor mu? Takdire bırakıyoruz Sayın Başkan. Hükümet? Katılıyoruz Sayın Başkan. Gerekçe yok diyorum. Gerekçe, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı tarafından yalnızca mahkemelerce talep edilen trafik bilgilerinin istenilmesi, istenile, istenilebilmesi amaçlanmıştır. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler? Kabul etmeyenler? Önerge kabul edilmiştir. Kabul edilen bu önerge doğrultusunda... 16. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Sayın milletvekilleri yeni madde ihtisasına dair bir önerge vardır. İş tüzüğün 91. maddesine göre yeni bir madde olarak görüşülmesine komisyonun salt çoğunlukla katıldığı önergeler üzerinde görüşme açılır ve bu maddede belirtilen sayıda önerge verilebilir. Bu nedenle önergeyi okutup komisyona soracağım. Komisyon önergeye salt çoğunlukla yani 21 üyesiyle katılırsa önerge üzerinde yeni bir madde olarak görüşme açacağım. Komisyonun salt çoğunlukla katılmadığı önergeyi işlemden alacağım, katılmadığı halinde. Şimdi önergeyi okutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 561 sayılı kanun teklifinin 16. maddesinden sonra gelmek üzere aşağıdaki maddenin eklenmesini ve diğer maddelerin buna göre teselsül ettirilmesini arz ve teklif ederiz. Madde 17. 5651 sayılı kanun 5. maddesinin 3. 4. ve 5. fıkrası aşağıdaki şekilde değiştirilmiş ve maddeye 6. fıkra eklenmiştir. 3 yer sağlayıcı, yer sağlığı hizmetle ilişkin iletişim içeriğinin tespitine ve dinlenmesine imkan vermeyecek nitelikte ve bu maddenin dördüncü fıkrasında belirtilen kapsamdaki trafik bilgilerinin altı aydan az veya ve iki yıldan fazla olmamak üzere yönetmelikte belirlenecek süre kadar saklamakla ve bu bilgilerin doğruluğunu, bütünlüğünü ve gizliliğini sağlamakla yükümlüdür. Dört. Trafik bilgisi ancak bir suç soruşturma ve veya kavuşturma, kovuşturması kapsamında mahkemelerce talep edilmesi halinde başkanlık tarafından yeri sağlayıcı ve veya, veya erişim sağlayıcı sağlayıcından alınarak verilir. 5. Yer sağlayıcı ancak kanundaki açık yetkiye dayanarak kamu kurum ve kuruluşlarca yapılan taleplerle mahkeme kararına dayalı olarak yargı makamlarınca yapılan taleplere istinaden faaliyetlerin neticesinde elde ettiği kişisel verilerle bilgi ve belgeleri açıklayabilir. Bu fıkra kapsamında yer sağlayıcıya yöneltecek taleplerde istenen bilgi ve belgelerin hangi amaçla kullanılacağı hususları Talepte bunların yetkisi, talebin amaçları ne şekilde sınırlandırıldığı, talep edilen bilgilerin ancak amaç doğrultusunda kullanılacağına dair taahhüt ve amaç doğrultusunda kullanılacak bilgilerin gizliliğinin sağlanması için alınacak koruma tedbirleri gerekçeleriyle birlikte detaylı olarak belirtilir. Yer sağlayıcı bu fıkradaki hükümler saklı kalmak kaydıyla başkanlığın bu kanun ve diğer kanunlarda verilen görevlerin ifası kapsamında bu fıkra hükümüne uygun şekilde talep ettiği bilgileri başkanlığa teslim eder ve bu kanunda yeri sağlayıcılara yüklenen yükümlülüklerin ifasını teminle sınırlı olmak üzere başkanlıkça bildirilen tedbirleri alır. Yurt dışında yerleşik olan yer sağlayıcılara yöneltilecek bilgi taleplerinde Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası adli yardımlaşma anlaşmalarının hükümleri uygulanır. Altı, trafik verisi olarak trafik bilgisinden fazla bilgi istenemez. Mustafa Kalaylı, Konya, Oktay Vural, İzmir, Mehmet Gülal, Antalya, Faruk Bal, Konya, Seyfettin Yılmaz, Adana milletvekilleri. Komisyon önergeye salt çoğunluğuyla katılıyor mu? Komisyonu davet etmem gerekiyor Sayın Başkan. Sayın Kalaycı ve arkadaşlarının yeni madde iddiasıyla ilgili bir önergesi vardır. Komisyonu davet ediyorum. Sayın Başkan komisyonun toplanamayacağı, salt çoğunlukta katılamayacağı anlaşılmıştır. Ben gelen kimseyi görmüyorum. Salt çoğunluğumuz yoktur katılamıyoruz Sayın Başkan. Şu, <laughs> 21 kişi göremediğim için burada. Evet. Evet. Şimdi komisyon önergeye salt çoğunluğuyla katılmamış olduğundan önergeyi işlemden kaldırıyorum. Şimdi 17. maddeye geçiyoruz. 17. madde üzerinde 3 önerge vardır. İkisi aynı mahiyettedir. Okutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na görüşülmekte olan 561 sıra sayılı kanun teklifinin çerçeve 17. maddesinin aşağıdaki şekilde değiştirmesini arz ve teklif ederiz. Madde 17. 5651 sayılı kanun 8. maddesinin 1. fıkrasının 1. bendi aşağıda şekilde değiştirilmiş ve madde aşağıdaki fıkralar eklenmiştir. 1. İnternet ortamında yapılan ve içeriği aşağıdaki suçları oluşturduğu hususunda kuvvetli şüphe sebebi bulunan yayınlarla ilgili olarak oranlı ilkesine uygun olarak çocuğa gençliğe ve ağır ve vahim nitelikte saldırıların önlenmesini temin eden erişimin engellenmesine karar verilebilir. İnternet sitesinin tamamındaki içeriğin bu bendeki koşullar açıkta taşınmaması durumu internet sitesinde yapılan yayının tümüne yönelik erişimin engellemesine karar verilemez. 15. Bu maddeye göre soruşturma aşamasında verilen hakim kararıyla 9. veya 9a maddesine göre verilen hakim kararı birden fazla suç ceza mahkemesi bulunan yerlerde hakimler ve savcılar yüksek kurulu tarafından belirlenen suç ceza mahkemesi tarafından verilir. 16. Bu kanun kapsamında URL bazlı erişimin engellemesini engellemesi yapacak erişim sağlayıcıların bunu teminen kuracakları sistemin kuruluşu ve işletme maliyetleri, ulaştırma, denizcilik ve haberleşme bakanlığının bütçesinde konulacak ödenekten karşılanır. Ödenin kullanılması ilişkin hususal ulaştırma, denizcilik ve haberleşme bakanlığı tarafından çıkarılacak yönetmelikle belirlenir. Urele bazı erişim engellemesi sistemin erişim sağlayıcılar tarafından kurulması, işletilmesi, gizlilik ve güvenli ilişkin hususlar ile bilgi teknoloji ve iletişim kurulu tarafından çıkartılacak yönetmelikle belirlenir. Mustafa Kalaylı, Konya, Oktay Ural, İzmir, Mehmet Günal, Antalya, Seyfettin Yılmaz, Adana, Nevzat Korkmaz, İsparta Milletvekilleri. Şimdi okutacağım iki önerge aynı mahiyettedir. Birlikte iş